Set 5'in çözümleriyle karşınızdayız arkadaşlar. Fx eşittir 4x artı 2 doğrusal fonksiyonu 3 birim yukarı ötelenirse gx. Yani gx fonksiyonu buna 3 eklemek anlamına geliyor arkadaşlar. Yani 4x artı 5 oldu gördüğünüz üzere. Diyor ki 4 birim aşağı ötelenirse o zaman 4 çıkarmak anlamına geliyor. 4x eksi 2 oldu. Hx ve gx fonksiyonu kaç noktada kesişir? Şimdi sevgili arkadaşlar bu ikisinin de gördüğünüz üzere A sayıları birbirinin aynısı. A sayıları birbirinin aynıysa bunlar paralel doğrulardır. Paralel doğrular hiçbir yerde kesişmezler. Denemesi bedava. İki denklemi birbirine eşitlerseniz o yüzden burada ne oluyor? 4x'ler birbirini götürecek. Yani sonuç çıkmayacak. Yani bunlar sıfır noktada kesişecekler diyebiliriz arkadaşlar. Hemen gelelim buraya. Diyor ki fx eşittir 2x artı 2 6 fonksiyonu 6 birim aşağı ötelendiğinde gx fonksiyonu elde ediliyor diyor. Şimdi 6 birim aşağı ötelendiği zaman o zaman gx fonksiyonu 6 çıkmış hali yani 2x oluyor bu durumda. Buna göre fx, gx, y ve x eşittir 3 doğrular arasında kalan kapalı bölgenin alanı nedir diye bize sormuş sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi öncelikle biz burada 2x artı 6'nın x yerine 0 verirsek ne geliyor? Y. Y 6 geliyor. Y yerine 0 verirsek yani 2x artı 6'yı 0 eşitlersek x ne geliyor? Eksi 3 geliyor. O zaman biz buraya bir tane koordinat sistemi çizmemiz gerekirse arkadaşlar hemen çizelim şöyle. Bir koordinat sistemi. Şöyle. O zaman bu nasıl bir koordinat sistemi olarak? Şöyle bir şey olur. Burada neyi kesiyor? Şurada eksi 3'ü kesiyor. Burada da 6'yı kesiyor. Şimdi bir de g eşittir 2x fonksiyonu çizeceğiz. Onu da çizmesi kolay. Neden? Bakın bunun da başı 2 ile bitiyor. Bunun da başı 2 ile bitiyor. Bunlar birbirine paralel iki doğru. Eğimleri birbirinin aynısıysa birbirine paralel. A'ları eşitse birbirine paralel. Hemen onu da çizelim arkadaşlar. O da bunun aynı paralellikte ama orijinden geçecek arkadaşlar. Aynı paralellikte. Durun daha güzel çizelim. Şöyle bir şey mi oluyor? Aynen şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. İşte paralel oluyor yani. Paralel gibi düşünün siz. Ben şimdi düzgün çizemedim. Neyse burada da bir de x eşittir 3 doğrusu var. Onu da şöyle çizelim x eşittir 3 doğrusunu. Bu da x eşittir 3 doğrusu. Şimdi biz bu aradaki alanı soruyoruz. Doğru değil mi? Peki burada ne var aslında? Bir paralel kenar var. Paralel kenarın bir kenarı ne? Şu kenarı 6. Bir de bunun yüksekliğini bulacağız. Yüksekliği ne? O da burası 3. 6 çarpı 3'ten cevabımız 18 oldu. Aradaki alan 18 oluyor sevgili arkadaşlar. Hemen buraya bakalım. Yanda bir fx fonksiyonu grafiği verilmiştir diyor. A 2'den büyük, B de 1'den küçüktür demiş. Buna göre şimdi sen buradan ne yaptın? Eksi öncelikle içerisine x artı 2 eklemişsin fx'in. Bu ne demek arkadaşlar? 2 eklersen 2 birim sola doğru kayacak. Yani 2 birim sola doğru kayacak ama bakın bu en alt noktası var ya, en alt noktası. 2 birim A 2'den büyük ya. O zaman en alt noktası şuraya falan gelecek bu en alt noktası. Yani aslında artık hani şöyle bir şey oluyor yani fonksiyonumuz. Şimdi sana diyor ki bir de eksi 2 çıkar diyor. Yani 2 birim aşağı kaydır diyor. O zaman bu 2 birim aşağı düşecek. Şuradan 2 birim aşağı düşecek. Bakın şöyle olacak. 2 birim aşağı düşecek. Ama hala bakın orta noktası burada. Burada gördüğünüz üzere. Bir de bunu mutlak değer al diyor. Mutlak değer ne demek? Alttakiler üste çıkacak demek. Bakın arkadaşlar bakın. O zaman şurada bir kırılma olacak. Bakın şöyle bir kırılma olacak. Üste çıkacak ve bunun döndüğü nokta yine üstte kalacak. Bakın o. Tam o ortası var, üstte kalacak. Neresi bu? Cevap Adana arkadaşlar direkt. Bakın şurası var. Kırılmış. Bakın bunun merkez noktası yine bakın sıfırın önünde. Bu da kalmış. O yüzden şeklimiz bu oluyor. A oluyor. Cevabımız bu durumda. Yani önce 2 ekledik. 2 birim sağa, 2 birim aşağı. Sonra mutlak değer. Altta kalan her şey, y'nin altındaki her şey, pardon x'in altındaki her şey yukarı doğru taşınacak bu durumda. O yüzden cevabımız Adana oluyor buradaki soruda. Gelelim buraya.
Soru biraz uzun bir soru. X eşittir eksi 3 ve y eşittir 3 apsisleri noktasında yerel ekstrem noktada belirtilen y eşittir fx polinomunun fonksiyonu gerçek sayılarla tanımlıdır. Buna göre hangileri doğrudur? Fx fonksiyonu 2 birim aşağı ötelenirse f'te 0 değerini 3 farklı değer olur diyor. Şimdi arkadaşlar 2 birim aşağı ötelenirse aslında durum ne oluyor? Durum şöyle. Burası 2 birim aşağı yani burada 3 oluyor şurası en yüksek noktası yani. Burası 3 oluyor. Yani biraz aşağı kayıyor yani fonksiyon. Yani şöyle bir şey oluyor. Daha aşağıda bir şey kalıyor yani. Burada da eksi 7'ye gelir. Ama hala bakın 0 noktasında bu yine de böyle yukarıda kalacağı için şöyle yukarıda kalacağı için arkadaşlar burası. O yüzden hala 0'ı yine 1, 2, 3 noktada keser. Yani 3 noktanın sonucu da 0 olur yani. Fx eşittir sonu 0 olan 3 nokta olmaya devam eder burada. Bu gitti. Devam ediyoruz. 7 birim aşağı ötelenirse fx eşittir 0'da kökü yoktur demiş arkadaşlar burada. Doğru mudur? Bakalım. Şimdi 7 birim aşağı ötelenirse tamam bu böyle böyle aşağı inecek. Okey de. Bu aşağı inecek. Okey ama bakın bu buradan böyle yukarı doğru çıkıyor. Eninde sonunda burada bakın 0'ı kesen bir tane nokta olacak yani. Tamam 7 birim aşağı indi komple aşağı inecek ama orada tekrar yukarı doğru bir yerde kesiyor sevgili arkadaşlar. O yüzden bu yanlış. 5 birim yukarı ötelenirse 5 birim yukarı ötelenirse fx eşittir 0 denkleminin iki farklı kökü olur diyor. Doğru mudur? Hemen bakalım. Şunu hemen silelim. Bakın arkadaşlar 5 birim yukarı gitmesi ne demek? Şuranın bu tepeye gelmesi demek. Yani o zaman ne oldu? Yine şuradan mesela işte sallıyoruz. Buradan böyle kesti. Şöyle döndü. Şöyle kesti. Döndü. Buradan böyle kesti. Şöyle geldi. O zaman fx kestiği nokta ne oluyor? 2 tane oluyor. Fx 0'ı kestiği nokta. O yüzden 2 tane vardı. Bu da doğru. 1 ve 3 doğru oluyor. Bence oldukça orijinal ve güzel soru diyebiliriz buna. Gelelim buraya. Fx fonksiyonu 3. dereceden bir polinom fonksiyonu olmak üzere yerel ekstrem noktalarında f'te eksi 2 m'ymiş, f'te 4 k'ymış. Buna göre Kasım ve Asım ve Kasım'ın doğru ifadeler bulunduğuna göre k artı m'nin toplamı hangisi olamaz? Şimdi diyor ki 5 birim aşağı ötelendi x ekseni yine 3 noktada keser diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar 5 birim aşağı gitmesine rağmen hala x eksenini 3 noktada kesiyorsa o zaman şuradaki m var ya bu m. Bu m 5'ten büyük eşit. Neden? Çünkü 5'ten küçük olsaydı 5 birim aşağı olduğu zaman burası aşağı gelecekti. Yani şöyle bir fonksiyon olacaktı. O yüzden gelip bir yerde kesecekti. 5'ten daha aşağı, 5'ten daha küçük olsaydı m bu durumda. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi diyor ki fx fonksiyonu 2 birim yukarı ötelersem x ekseni sadece bir noktada keser. O zaman arkadaşlar 2 birim yukarı ötelediğim zaman bakın o zaman ne oluyor? Şurayı kesiyor ama bakın burada kesmiyor. Burası yukarı çıkıyor fark ediyorsanız. Şurası yukarı çıkıyor. O zaman burada k dediğimiz şey 2'den daha küçük yani. O zaman k küçüktür eksi 2'den aslında yani değer olarak da eksi 2'den küçük. O zaman buna göre hangisi olamaz diyor. Şimdi bakın m'yi 5, k'yı eksi 2 alırsak ne olur? 3 olur. Hayatta cevap 3 olamaz arkadaşlar. Çünkü k eksi 2'den büyük bir şey olacak. Yani şurası ne olacak? Mesela küçük demişim, yanlış demişim ya. Burada küçük olmayacak pardon. Büyük olacak. Şöyle. Ha. Neden? Çünkü burası eksi 1 gibi bir şey olacak ki daha az bir miktar olacak. 2 kaydırdığın zaman yukarı hani artık artıya geçecek. Yani şurası yukarı çıkmış olacak bu durumda gibi düşüneceksin. O yüzden hayatta bunun cevabı 3 olamaz buradaki sorunun cevabı. Evet, çok da oldukça güzel bir soru. Diğer setlerin çözümüyle devam ediyoruz sevgili arkadaşlar.